Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Growtopia'da casino oynuyoruz ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi eskisi gibi arkadaşlar No Tax oynayacağız. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar bu videoya 75 like gelirse bu videoda 5 TL çekiliş olacak. Haberiniz olsun. Videoya geçmeden eğer güvenilir bir şekilde casino oynayıp DL'nizi katlamak istiyorsanız Birlik Joker 75'e gelebilirsiniz. Casino'nun linki arkadaşlar Birlik Joker 75, ban yedikçe 76 77 diye gidiyor. Zaten bunları biliyorsunuz. Şöyle bir arkadaşlar linkten girelim. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en iyi kasinosu. Bu arada arkadaşlar şu an biraz pepas çünkü okul vakti. Okul vakti bile arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer neredeyse dolu. Burada arkadaşlar Keme var, burada Reme var, burada No Tax falan filan bir sürü oyun var arkadaşlar. Neredeyse bütün oyunlar var. Kısaca arkadaşlar gelip burada oynayabilirsiniz. Bence zaten Türkiye'nin en iyi ve en güvenilir kasinosu. Rahat bir şekilde burada oynayıp DL'nizi katlayabilirsiniz. Bundan sonra artık her videoda böyle olacak. Bu arada 3 vurduk. Evet, adam 5 vurdu. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden hatırlatayım. Like atıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Artık aktifliğimiz biraz düştü, o yüzden sıkıntı yani. Toparlamaya çalışıyorum şu an. O yüzden like atarak destek verebilirsiniz. Ve çekiliş olacak yani her videoda 5 TL, haberiniz olsun. Adam açtı. Vuralım şöyle 0-0. 1 vurduk arkadaşlar. Bizim şansımız niye her oyunda kötü ya? Adam var ya şu an 160 VL winledi. Sevinçten ne yapacağını şaşırdı. Onu şimdi bir şaka yapacağız arkadaşlar. 2 DL'ye basıyoruz. Go 2. Adamsan Go 2. Go 2 zaten düşük atıyorum. Şöyle bir gaza getirelim arkadaşlar adamı. Bu arada tekrar düşük atacağım. <laughs> Bunu biliyorum. Çünkü iki kere üst üste düşük attık. 9 attık, tamam. Bilmiyormuşuz arkadaşlar. Bu arada güzel. Yüksek attık. Şu an ağlıyor. <laughs> Ağla. Go. Bu arada 0 atsa harbiden ağlardım. Gördüğünüz gibi winledim. Devam ediyoruz. 4 DL salsana kanka. Evet arkadaşlar şimdi birliğe geldik. Burada keme gaslayacağız. Keme'de ben şanslıyım. Bilen bilir. Şimdi arkadaşlar şöyle 2-2 gaslayalım bakalım. 2 direkt açtı adam bu arada. Vurdu. 3'ü koydu. 6 attık. Eksi 4'ümüzü versin. Bu arada 5 girecektim de girmedim. Neyse. 2-2 devam arkadaşlar. Üzülmeye gerek yok yani. Sonuçta winledik. Her türlü kârdayız şu an. Bakalım. 5. Arkadaşlar adam bize bir fazla verdi. Biri adama tekrar atalım şimdi. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Vurduk. 5'e 5. Evet, bu kötü oldu harbiden. 2 giriyoruz arkadaşlar. T attık. Çok kötü oldu. Vuralım. 0'ı koyduk. Geçmiş olsun kanka. Eksi 6'yı sal. Şimdi arkadaşlar bakın bir tane T attık. Bir tane de 3x attık. Çok iyi oldu. Ama ben room değiştireceğim. Artık taktik üst room'a çek. Çünkü arkadaşlar 0 atınca ben hep 5-10 kere üst üste lose yiyorum yani. Abarttık da neyse işte 3-4 kere yiyoruz. Üste çek kanka. Tamam arkadaşlar şimdi 2-2 devam edelim. Bu videoda bir 30 DL yaparsam harbiden mutlu olacağım. Dedim ben kanka niye oraya vuruyorsun ya? Bir de bana düşük atmayacağımı kanıtlamak için oraya vuruyor. Kanka geçmiş olsun, eksi 4'ümüz sal. Adamın bu arada bence umurunda değildir de şu an. 2, 4, 5, 6 DL adam go on diyor.
Tamam kanka, o zaman değişelim. 4-4 gaslayalım kanka yani artık. Tamam, 4'ü de aç kanka. 7 vurduk. Geçmiş olsun kankam. Arkadaşlar bu arada harbiden yüksek vuruyoruz. Eksi 8 verecek şu an. Tamam hemen verdi. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Yer değiştirelim arkadaşlar. Başka bir yere gidelim. Evet arkadaşlar, no tax'a geldik. Şimdi biraz da no tax'a gaslayalım. 3-3 gaslayacağım bakalım. Arkadaşlar şimdi bu 40 DL'ye kadar açasım var. 40 DL yapalım be arkadaşlar. 4 DL tamam açtı. Herhalde adamın kendi hesabı zaten. Yine de soralım kendi hesabın mı diye soralım da arkadaşlar sonra sıkıntı çıkmasın. Tamam. O zaman arkadaşlar vurdum. 3'ü koyduk. 1-2 vurursa harbiden. 1 vurdu. Yes. Eksi 6. Arkadaşlar çok şanslıyız bu arada. Cidden çok iyi oldu bu. Eksi 6'mızı hemen versin. Evet arkadaşlar, eksi 6'mızı da verdi. 3 DL'den devam edelim. Bakalım 40 DL yapabilecek miyiz? Adam zaten kendi hesabı, droplamasına gerek yok. 8 vurduk, tamam, easy bence. Güzel, harbiden easy oldu. <laughs> Adam da bayağı lose yedi. Bir de arkadaşlar kendi hesabınızı hostluyorsanız yani taktik olarak bence kendi hesabınızı no tax alın. Çünkü arkadaşlar host'ta kendinizden tax alıyorsunuz. Çok saçma aga bence bu. Neyse devam edelim şimdi. Kaç kaç girelim? 26 var. 3-3 devam edelim arkadaşlar. Bir tane 3 vurduk, bir tane 8 vurduk. Şimdi 6 falan vurmamız lazım yani. <laughs> Benim noob taktiklerime göre. Tamam, adam açtı. 0-0. 4 vurduk. Kurbağa çocuk go dedi. Tamam, bence 4'ten düşük. Evet vurmadı tabii ki. Bir zahmet vurmasın arkadaşlar artık yani. Çok düşük attı çünkü. Evet açtı. 0-0 dedik. 7 vurduk, çok iyi. 3 vurdu, tamam. Zaten arkadaşlar yan rulete elinin kaymasından ben anlamıştım aga. Bu şeydir yani. Hani kötü vurdum, high IQ şeydir. Neyse. Güzel bir şekilde katlıyoruz. Bu arada like atın arkadaşlar. 75 like gelirse dediğim gibi 5 kişiye 1 DL çekiliş. Şöyle 4 DL gaslıyoruz arkadaşlar. Bence kazanacağız. Bence harbiden kazanacağız. Evet adamın DL'si az herhalde. 2 DL bekledi. Okey go. Fark etmez aga bize yani. Lose'larsak da lose'ladık arkadaşlar ama yani iyi ki 2'yi beklemiş. Hemen çıkalım arkadaşlar şöyle. Bu arkadaşım bence DL'si az. İstediğimiz miktarı açmıyor. Orada iyi ki de açmadı arkadaşlar. Şu an 24 DL'miz var. Normalde 22 olacaktı. Şimdi kanka sen de 3-3 girerim ben. Şöyle bir. Of, tekte 0 attım. Direkt çıkıyorum. 0'a 0 atsaydı ağlardım bu arada. Eksi 9'u hemen versin aga. Tekte 0 attık. Çok şanslıyız. Evet, eksi 9'umuz verdi arkadaşlar. <laughs> Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi Reis Kasinosu birliğe geldik. Şöyle 2-2 gaslayalım bakalım. Açsın hemen. Aç. Tamam. Min 3 dedi. Min 3 oynayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar bir tane 3x bir tane win alırsak çok iyi olacak. Aç kanka. Açtı, çok iyi. 0-9 0-9 dedik. Tık.
2, 1. Evet, kötü oldu. Olmadı aslında aga, bir tane lose'ladık. Sıkıntı yok. İki kere üst üste lose yersek room değişiyoruz. Taktik. 5 vurduk, gayet güzel. 3 vurdu, çok iyi. Eksi 6. Arkadaşlar şimdi bak bu sefer bir 9-0 falan lazım bize aga. 9-0 falan filan fark etmez yani. Şu an bir 0 atarsak arkadaşlar cidden video kurtulacak. Şöyle 40 DL yapacağız ve çıkacağız. 2-1. Aga bu 2 ne ya? Harbiden adam düşük atıyor, biz de düşük atıyoruz. Yüksek atsaydık zaten şu an video bitmişti arkadaşlar. Şöyle bir totemi yaptık. Ya yürü git kanka. Kanka bu olmasın ya. Arkadaşlar şöyle küçük bir risk alıyorum. 8 DL'ye bastım. Yok tek. Arkadaşlar bu admin min 3 diyordu. Şimdi 8 DL 2 room. Seri. 1R. 1R kanka. Trik deneme kanka. Ne triği? Şaka yaptım bu arada. Ama 1R kanka. Şimdi arkadaşlar totem. Ankok Tengi. Pat. Hay IQ ya. 8-8 devam edelim. Bir 3x atacağız şimdi. 0-9-0-9. Oy, eksi 24 sal. 16 girecektim bu arada ama adam açma. Ha arkadaşlar bir an dedim yeşil 0 anını falan dedim ama güzel. Olmadı arkadaşlar öyle bir şey. Eksi 24 sal kanka hemen. Tamam güzel. Eksi 24'ümüzü verdi. 16 girseydik şu an var ya arkadaşlar. Neyse tamam devam. 3 DL'den devam edelim. Adam bize gıcık olacak. Olsun bana ne kardeşim. Hadi bekle kanka o zaman. Allah Allah bizle şey mi yapıyorsun? Hadi bay bay kanka. 2 DL karımı aldım. Olduğunuzdan kar kanka. Arkadaşlar bu arada adamlar BGL oynuyor. İşte boşuna best team demiyoruz aga. Harbiden best aga. Adamlar BGL oynuyor. Hangisi kazanacak merak ettim bu arada. 2 BGL hatta. Ne BGL'si? Adama bir yalakalık. Aha 7 vurdu. Dora Bey kazanırsa mutlu olacağım. Hiç olmayacağım da neyse. Hop 0 vurdu neyse. Tip alamadık arkadaşlar. Ben gider. Evet arkadaşlar şimdi room'umuza geldik bakalım. Burada 3-3 gaslayacağız. 8 DL lazım. Tık tık tık. 2'ye de attık. Çok güzel. Arkadaşlar bu videoda şansımız iyi. Harbiden çok iyi aga. Güzel. Arkadaşlar 35 DL'miz var. Bir tane 3x var ya şu an hayatımızı kurtarır. Güzel. Arkadaşlar şansımız harbiden çok iyi bak. Ciddi söylüyorum. Mükemmel şansımız var şu an. Eksi 6'yı versin aga. Şöyle bir 2 basıyorum. Aç bir el. Sadece bir el. Sadece bir el kanka. Hadi aç. Aç or gidiyorum. Vallahi bak. Arkadaşlar 3 2 1 ok. Biz de toksiyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi arkadaşlar burada 2 4 8 diye oynayacağım. Hadi bakalım. Tık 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 kaybedersek tabii ki 5'i koyduk, adam 3. 1 attı arkadaşlar. Eksi 4 sal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Win'imizi aldık. Yok sal kanka. DL'm bitti. Ha bitmemiş, tamam çok iyi.
Arkadaşlar şimdi World'ümüze gidelim. 40 DL yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 40 DL yaptık bu videoda. Bu videoda 5 TL çekiliş olacak ama 75 like gelirse, bir önceki videoda daha 75 like gelmedi. Geldiğinde çekilişi açıklayacağım. Bu arada bundan sonra arkadaşlar videolarda başlarında yani çekilişi verdiğimi göstereceğim. Bazı kişiler güvenmiyor olabilir. Sonuçta normal yani. Çekiliş yapacağım deyip yapmıyor olabilirim. O yüzden göstereceğim arkadaşlar ama daha 75 like gelmedi. Haberiniz olsun. Like'lara abanın. Zaten arkadaşlar veririz, sıkıntı yok. Like'lara abanın. Kazanma olasılığınız da gerçekten çok yüksek çünkü katılımcılar az. Neyse arkadaşlar, bence gayet güzel bir video oldu. 40 DL'mizi yaptık. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bu arada buranın bloğu kırıldı. O yüzden şöyle bir black block koyuyorum. En azından boş kalmasın. Neyse. Wave arkadaşlar.